Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlar için sekizinci dersimiz olan sinek kanadından dağ yapımını göstereceğim. Bismillah diyerek başlayalım. Ben bir adet numune yaptım arkadaşlar. üç katlı yaptım. üç katlı olanı göstereceğim. Sizler kullanacağınız modelinizde sayısını artırıp ya da eksiltebilirsiniz. Hemen şu kısma sabitleyeceğim iğnem, yani sabitleyeceğim ipimin e, düğümünü motifimin arasına nasıl gizlediğimi göstereceğim arkadaşlar bu videoda. Normalde ipimizi tutup hemen düğüm atıyoruz ve şu kısmı kesmek zorunda kalıyoruz. Önden ya da arka kısımdan ve düğüm gözüküyor. Bu teknikte atacağımız düğüm gözükmeyecek. Şu şekilde arka kısımdan ipimizi tutalım arkadaşlar. İğnemi ipimin üzerinden ilmek alıyorum arkadaşlar, şu şekilde. Tekrardan gösteriyorum. İğnemi ipimin üzerinden şu şekilde ilmek alarak doluyorum iğneme. Düğüm atacağım zürafamın içerisinden iğnemi geçirdim. İki kez sarıyorum ipimi iğneme. Tam sıkmayın düğümünüzü. Bakın bu şekilde ip kendisini sağ tarafa atıyor. Buradan çekerek boyutunu ayarlayın. Ve şimdi sıkın. Bakın şu şekilde kalıyor. Şimdi buraya bir adet sinek kanadı yapacağım. Toplamda bir zürafanın içerisinde iki adet sinek kanadı yapacağım. Sinek kanadının yapımını zaten önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Göstermiştim. Şimdi burada bıraktığım ipimin üzerine yapacağız arkadaşlar. Hemen pırpırımızı yapalım. Bakın. Pırpırımın içerisinden ipimi geçirerek tepeye düğüm atıyorum. Ve aynı zürafanın içerisine tekrardan düğüm atarak iniyorum. Bakın ipimiz şurada kaldı. Hemen hemen bitti sayılır. Kaybediyoruz. Şimdi ikinci sinek kanadını yapıyorum arkadaşlar.
Bakın düğüm attığım ip kayboldu. Bu tekniği her modelinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi düğüm atarak yan zürafaya geçiyorum. İki zürafa atarak bir, iki, üçüncü zürafaya geldik. Hemen burada bir adet pırpır yapıyorum. Pırpırın kendi içerisinden iğnemi geçirerek tepesine düğüm atıyorum. Bir önceki yapmış olduğum pırpırın içerisinden şu tepe kısmından boşluğundan geçirerek düğüm atıyorum. Burada düğüm atarken şu kısmı fazla gerdirmeyin. Şu payı bırakın yani. Şimdi şu ara boşluktan geçerek hemen pırpır yapıyorum. Ve pırpırımın içerisinden geçerek de tepe kısmına düğüm atıyorum. Bir adet sinek kanadı yapıyoruz. Hemen yanına şu boşluktan geçerek bir adet daha sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradaki başlangıçtaki zürafamın içerisinden geçerek düğüm atıyorum. İnişteki ipimizi de fazla gerdirmeyelim ve aynı zürafanın içerisine ikinci sinek kanadımızı yapıyoruz. Şimdi yine yan zürafaya geçiyoruz.
Hemen bir adet sinek kanadı yapacağım. Ama sinek kanadımı tam tamamlamadan bir adet pırpır yapıyorum öncelikle. Bir önceki yapmış olduğum sinek kanadımın tepe kısmından iğnemi geçirerek düğüm atıyorum. Ve şu boşluktan geçerek bir adet daha pırpır yapıyorum arkadaşlar. İçerisinden geçiyorum, düğüm atıyorum. Tepe kısmına düğüm atıyorum. Ve şuradaki sinek kanadının içerisinden geçerek üste çıkıyorum. Şu şekilde kat çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen buraya bir adet sinek kanadı yapıyorum. Aynı boşluğun içerisine bir adet daha sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Hemen alt kısma iniyoruz. İnişteki ipimizi fazla gerdirmeyelim. Aynı boşluğa ikinci sinek kanadımızı yapıyoruz. Başlangıçtaki zürafamızın içerisine iniyoruz şimdi. Düğüm attık hemen. Birinci sinek kanadımızı tamamlamış oluyoruz. Hemen yanına bir adet daha sinek kanadı yapıyoruz. iki ilmekle düğüm atıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dağımızı tamamladık. Şimdi ben size üç katlı bir, iki, üç katlı sinek kanadından dağ yapımını gösterdim. Siz eğer sayısını artırmak istiyorsanız ikide ve üçte uyguladığımız tekniğin aynısını uygulayarak sayısını çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.